Altay.
Çok şükür uyanmışsın. İyi misin?
Neden buradayım ben?
Sakin ol. Gel şöyle bir otur, anlatırım ben sana. İstersen içeri geçelim, uzanırsın.
Yok, kalalım burada. Sanki günlerdir ciğerlerime temiz hava girmemiş gibi. İyi geldi.
Bordo berelilerle ülkeye döndük. Sen hala ayılmamıştın. Ben de seni buraya getirdim. İlaçlarını verdim.
Ela? Ela çok telaşlanmıştır. Benim onu görmem lazım.
Sakin ol. Ela seni bu halde görürse daha fazla endişelenmez mi? Ne anlatacaksın ona? Sen önce bir toparlan. Ela Doğan'ın yanında güvende. Gel çorba yaptım sana. Sıcak sıcak iyi gelir. Yavaş. Yavaş. Yavaş.
Doğan arıyor.
Ela'yı sor.
Biraderim.
Kurdoğlu sen neredesin ya? Bir kayboluyorsun, sana ulaşmanın imkanı yok. Dünya yerinden oynadı, haberin yok.
Görüşünce anlatırım biraderim. Sizin durumlar nasıl? Herkes iyi mi?
Kötü olmamız için bir sebep yok.
Esra Hanım döndü mü?
Dönmedi henüz. Dönünce evin basıldığını nasıl anlatacağım bilmiyorum. Bevar'ı atlattık ama Esra evi başımıza yıkar vallahi.
Anladım.
Sen neredeysen çık gel, anlatacaklarım var. Sen yokken buralar bayağı hareketliydi. Şenliği kaçırdın. Hangarda buluşalım.
Geliyorum, tamam.
Dünya yıkılsa umurunda değil. Yer yerinden oynadı diyorum. Tepki bile yok. Allah Allah. Tuhaf adam ya.
Kurdoğlu mu abi?
Değil mi?
Nevi şahsına münhasır abi.
Kavak iyi bir şey mi söyledi, kötü bir şey mi söyledi?
Ben o dili bilmiyorum abi.
Abi tuhaf adam dedin ya. Hani nevi şahsına münhasır. Yani kimseye benzemeyen, kendine özgü karakteri olan manasında.
Tamam. O zaman öyle de Sefer. Niye beni zorluyorsun, kafamı karıştırıyorsun? Emredersin abi, senin dediğin gibi olsun abi.
Emredersin abi.
Ha? Bak, pratik.
Beni burada yalnız mı bırakacaksın?
Merak etme, burası güvenlidir. Hem silahınla telefonun da burada. İş olursa ararsın.
Ha yok, ondan demedim de yalnız kalmak istemiyorum.
Doğan'ın yanına gitmem gerek. İkimiz de ortalıklarda yokuz. Şüphelenmemesi lazım. Hem Ela'dan da haber alırım.
Haklısın. Ama çabuk gel, olur mu?
Gelirim. Sana temiz kıyafet de bıraktım.
Afiyet olsun.
Havada. Kanadım kırıldı, kaldım burada. Oy gülüm gülüm, kırıldı kolum, tutmuyor elim turnaları.
Elimiz de lezzetliymiş.